Resmen götüm dondu bilir. Götüm donuk.
Bırak beni İstanbul'da.
Thank you so much for joining me.
Bebek patiği, o böyle de böyle at havaya tut, at havaya tut, al duvara çarp, al duvara çarp, al duvara çarp.
Bu görüntü aslında bu kar yağışının belki de tek... Bu görüntü ne diyeceksiniz? İstanbul Avcılar'dan Firuzköy'e işte böyle kayarak kayak takımıyla evine ulaşıyor. Sosyal medyada çokça paylaşıldı bu görüntü.
Malum dün öğleden sonra başlayan kar yağışıyla birlikte birçok kişi trafikte dakikalarca zaman geçirdi. Hatta ara sokaklar kapandı. İnsanlar evine gitmekte zorlandı. Ama birisi vardı ki bunu fırsata çevirdi. İşte o da Fatih.
Yani şu anda Avrupa'daki fiyatlara baktığımızda pompaya
Pompaya, pompaya.
Pompa. Pompa.
Ha, lastikle tamir ederiz diye söyledi Gürkan.
Aa, havada basarız.
Sabah uyandım bir an şaşırdım, burası neresi ben burayı tanımadım.
Yansıyan fiyatlara benzini en ucuz kullanan ülkelerden birisiyiz.
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez lan hadi.
Hollanda, Norveç, Finlandiya gibi
Ananı Necmi amca babaannemi küfretme lan. Ay! Ay! Var ya.
Almanya gibi ülkelerde
Resmen götüm dondu bilir. Götüm donuk.
Yani sizin anlayacağınız begim, sıkıntıyı biz çekik, onlar bey gibi yaşıyor ha. <laughs>